Yanıyor Lütfü, yapma yavrum yapma. Abim Çılgın Usta diye bilinir Amasya'da. Ben Şehzade şehri Amasya, ben aşığım. 35 veya 40 senedir böyle Amasya kar yağmadı. Çok kar yağdı. Ben de sevindim, Allah var yani. Her gün kar banyosu yapıyorum ben işe gelirken. Üşümüyorum ben. Çılgın döner yiyenler üşümez. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle çılgın dondurmacı. O da oynamıyor, zıplıyor ama onu tedavi ediyorum. Ben de çılgın olduğum için, o da çılgın dondurmacı olduğu için gelsin kar banyosu yapalım inşallah Amasya'da. Antalya'ya gittim, yanına uğradım. Kendisine sohbet ettik. Ben de onu Amasya'ya bekliyorum inşallah. Kar banyosu yapmaya inşallah. Çocuklar hep kızıyor. Eş de kızıyor, akrabalar kızıyor. Ya oğlum üşürüm, üşün diyorlar. Ama bilmiyor ki çılgın döner her gün günde 100 gram, 200 gram çılgın döner yiyor. Üşür mü adam ya? Mümkün değil abi. Hastane olursa hiç sessizce giderim. Sessiz çünkü evde de bakan olmaz bana. Ama inşallah hasta olmayacağız. Bütün dönercilere, bütün meslektaşlarıma söylüyorum. Herkes bir kar banyosu yapsın. Allah bana sağlık verdiği müddetçe biz bu işe devam edeceğiz inşallah. Çünkü kar banyomuzu yaptık inşallah. Yarın devam inşallah.